Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar sabah P E S Mobile videosu attık. Eğer P E S Mobile videosunu izlemediyseniz gidip izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmına linkini bırakacağım ve kartlara bölümüne de e, linkini bırakacağım. Aynı zamanda kartlara bölümünde Ayaz Game T R kanalını da bulabilirsiniz. Orada Score Hero ve Online Soccer Manager videoları atıyorum. Videolar hız kesmeden devam ediyor. Sabahki video facecam'liydi. Bu videoyu facecam'siz çekiyorum. Nedeni şu şekilde arkadaşlar, oruç oruç gerçekten biraz zor oluyor. E, gene de size video çekmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar e, şu videoya güzel bir like bekliyorum. Bir artı bin like gelsin. Her artı bin like'de Dream League Soccer on dokuz videoları gelecektir. Bunu tekrardan ifade etmek isterim. Hemen kariyer akademi kümesi kısmına gidelim. Gene bizi iki tane transfer bekliyor ki gerçekten muazzam. Bir tanesi Türk kaleci ve yavaş yavaş Türk kadromuzu kurmaya devam ediyoruz. Eksiklikler elbette mevcuttur arkadaşlar ama biz eksiklikleri görmezden geleceğiz. Çünkü bunlar bizim için önemli. Emre Çolak da var. Gayet güzel, fena bir kadroya sahip değiliz açıkçası ve e, ufak ufak ilerlemeye devam ediyoruz. Kuma Babakar ligden bir forvet, onu oynatmayacağız. E, Komri'yi de satmamız gerekiyor ama ilk başta gelelim transfer konusuna. Arkadaşlar Dream League Soccer içerikleri gelecektir. P E S Mobile içerikleri gelecektir. Aynı zamanda kanala farklı türde içerikler de gelecektir. Bunlar tamamen sizin elinizde. Şimdi gelelim kale kısmına. Kale kısmına Sinan Bolat'ı görür görmez alayım dedim. Çünkü arkadaşlar gerçekten Türk kaleciye çok ihtiyacım vardı ve hemen Sinan Bolat'ı kaleye yerleştirdiğim zaman Carson'a da elveda deme, elveda deme zamanı geldi. Ee, Carson'ı da satalım. Neredesin? Evet, Scott Carson da gitsin. Artık işimize yaramayacak. Ve arkadaşlar Komri de gitsin. Çünkü bu tarz ihtiyaç, e, bu tarz oyunculara ihtiyacım yok. Sadio Mane de gidecek. Bunlar da artık ufak ufak ellerimizden çıkar, e, elimizden çıkardığımız oyuncular olsun. Şimdi kaleci kısmında oyuncum yok. Hemen defans kısmına gelelim. Defans kısmında ligden oyuncular varsa, benim gözümden kaçırdığım varsa sizler yazın. Ama galiba yok arkadaşlar. Şu an için bakıyorum da e, pek de bulamadık. Joazinho var, yok. Birkaç tane transfer olacaktır tabii ki de. Emre Mor var. Emre Mor'u alalım. Emre Mor işimize yarayacak arkadaşlar ve kullanmayı da düşünüyorum açıkçası. E, ama daha var. Daha Türk oyuncular mevcut. E, Türk oyuncular geldiği sürece transfer listesini alacağım ve yavaş yavaş Türk kadrosu kurmaya devam edeceğiz. Robbie Cruz var. Buradan da işimize yaramayacak. Ve arkadaşlar hatta geldiğimiz zaman üç. Evet, Emre Mor'la beraber Abubakar'ı da veda ettik ama kadroda tabii ki de bulunacak. sekiz dokuz tane Türk oyuncuya sahibiz değil mi? Aynen. dokuz tane Türk oyuncu. En azından Türk asıllı oyuncularımız da var. Mesela Yasin Pehlivan, Mustafa Saymak gibi oyuncular da mevcut bizde. Şimdi gelelim o zaman Ayaz Game T R YouTube'a. Buradan gir çıkımızı hemen hızlı şekilde yapmak istiyorum. Burada küme düşsem de düşmesem de pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü arkadaşlar burayı ben es geçsin diye oynuyorum. Keskin nişancı geldi ama işimize yaramayacak. Burak Yılmaz oyunda var mı? Bakayım, Burak yoksa aslında e, Burak oluşturulabilir ya. Bu aralarda çok formda. Burak yok. Burak Yılmaz oluşturulsun o zaman. Kralı oluşturalım. Bakalım transfer listesinden başka yapabileceğimiz var mı? Yok. Ee, gene de bakalım ya. Belli olmaz arkadaşlar. Gerçi buradan çok da mantıklı değil ama orta sahaya bir göz atalım. Serdar Gürler var. Ne diyorsun sen? Serdar Gürler de var. E, çok iyi.
üç, bir tane de Türk oyuncu oluşturduğumuz zaman dört mü oluyor? Aynen dört tane Türk oyuncu. Serdar'ı alalım ya. Serdar da işimize yarayacak. Forvet hattına çok kısa bakalım. Forvet hattında Türk transfer falan varsa onları sonra da Borini var ligden. Fabio Borini. Ee, bak, bakalım başka var mı? Yok. Başka da gözükmüyor. Gelelim o zaman arkadaşlar. Serdar Gürler'i alalım R M pozisyondan. Serdar kadromuza dahil olsun ve buradan oyuncumuzu da oluşturalım. Türk R görünüşü değiştirmemiz lazım ilk başta. Burak'a benzemez pek ama olsun. Kral şu an kısa saçlı ya. Ee, onun uzun saçlı hali, kirli sakal yok. Sakalı hiç e, hiçbiri yazalım buraya. Forma numarası on yedi yapmamız lazım. Ee, görünüş konusunda biraz sıkıntılar var. Açık kahverengi değil, siyah yapalım. Siyah yaptıktan sonra ufak ufak. Yani Burak'ın şu anki haline benzer hiçbir <laughs> açıkçası şey göremiyorum. Burak çünkü kısa saçlı. Ama gene de biz eski halinden uzun saçlı hali vardı Burak'ın. Şu hali olabilir ya. Yani bu tarz saç stiline hiç sahip olduğumu bilmiyorum ama Burak Yılmaz şeklinde oldu. Aslında Yıl-, Burak Yılmaz değil de Yılmaz Burak yapsaydık sanki daha mantıklıydı. Ee, aynen ya, daha mantıklı olabilirdi açıkçası ama olsun. Bu şekilde de çok problem olacağını zannetmiyorum. Şimdi gelelim ee, ne yapmaya? Bir geri desek bir saniye. Çok kısa geri diyelim. Oluşturduğumuz başka bir oyuncu vardı. Ozan Tufan şeklinde arkadaşlar. Tufan şeklinde gözüküyor ve Çalhanoğlu şeklinde gözüküyor. Ee, Burak Yılmaz yapalım o zaman biz. Yılmaz Burak yaptığımız zaman sanki daha mantıklıymış gibi duruyor. Burak Yılmaz. En azından umarım öyle gözükür. Ya da şöyle yapalım ya. Şu kısmı biraz daha düzenleyelim. Ad soyadı neyse onun olmasına sıkıntı ne? Belki adam soy ismini kullanmak istiyordur. Hemen Burak Yılmaz'ı yaptık. Hızlı şekilde tekrardan kirli sakal yok hiçbiri diyeceğiz buraya. Ee, ondan sonra Türk kadromuz ufak ufak yerine gelsin. Siyah yaptık şurayı. Gayet güzel. Sağ ayak on yedi numaralı forması. Burak Yılmaz'ın görünüşünü biraz, aslında Burak şu hale biraz daha benziyor gibi ama <laughs> şu an onu o tarz değil de şu biraz daha yakışıklı bir Burak karşımıza çıktı. C F pozisyonuna keskin nişancı, bakalım özellikleri nasıl gelecek. Umarım es geçtiğimiz bir yer yoktur. seksen birlik kartıyla geldi. Fena bir kartla da gelmedi. E ben e, şut özelliğinin yüksek olmasını bekliyorum. Aynen seksen dörtlere kadar geldi. Bence fena değil. Burak Yılmaz'ı da oluşturduk. Forvet attı alev alev. De kim oynatacağım abi? Hadi şu şurada oynasın. Ee, Emre Çolak'ı şurada oynatalım. Burak Yılmaz kanat oynasın. Ki biraz daha mantıklıymış gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar kadromuz fena. Ee, Luis Gustavo'yu da orada oynatacağız ve neredeyse tüm kadro Türk. Hatta Serdar'ı da R M oynattım mı tüm kadromun Türk olduğunu ifade edebilirim. Hemen gelelim background'a. Buraya bakalım, burada neler yapacağız. Üst lige doğru çıkabilecek miyiz?
Hayırlısı olsun bakalım bu kadro iş yapar diye düşünüyorum. Oyuncularımızı da yükseltiriz. Burak Yılmaz'ı oluşturduk oyunda ve gerçekten iyi bir konumda olduğumu söyleyebilirim. Dream League Online'dayız ama online maçlar çok geç bulunuyor. Bakalım gene aynı sıkıntıyı yaşayacak mıyım? Umarım böyle bir problemle karşılaşmam ama bazen bu tarz içerikler gerçekten canımızı da sıkmıyor değil. Evet. Şu an iletişimde bir sıkıntı var. Yani ee, oyunun e, online kısmında sıkıntı var. Rakiple tekrardan bağlantı kurulsun. Bakalım bu bağlantı kurulduktan sonra rakiple maç yapabilecek miyiz? Kasarsa arkadaşlar çok işime yaramayacaktır. Ee, değişik bir kadro geldi bize. Ee, kendisi Türk mü bilmiyorum. Evet, Türk bir kullanacağım arkadaşlar. Oyuncuların çoğu güçlü. Bakalım kendisine karşı nasıl bir mücadele ortaya koyacağım. Umarım iyi bir sonuç elde edebilirim. Ve maçı başlayan ekip rakibim. Cenk. İyi bir deneme Burak. Tekte bırakabilecek miyim? Olmadı. Keşke artık şu amblemi falan da ee, kurmuş olabilseydik. Laporte. Aymeric Laporte. Çok kısa bir ses verelim ya. Ronaldo'ya doğru. Bu arada sesleri galiba çok kısmışım. Ondan ötürü olabilir mi? Virgil van, Virgil van Dijk ne alaka ya? Şimdi Burak çok güzel şekilde önüne alabilecekti ama orada Bailey. Laporte. Seslerde sıkıntı var ya bende. Onu ayarlamasını yapacağım. Ozan Tufan çok güzel. Burak'a Burak. Tekrardan Enes'e. Enes. Şimdi ben Dream League Soccer yirmi bir mantığıyla oynadığım için veya P E S Mobile sıkıntı yaşayabilirim. Ee, oyun ayarlarını yapamıyormuşum. Oyun ayarlarını yapamıyormuşum. Yapabilseydim çok güzel olurdu. Ee, şu an e, dengeli bir maç bizi bekliyor ama arkadaşlar bu oyuncuları yükselttiğim zaman çok güzel olacaktır. Zaten Euro iki bin yirmide başlıyor. E, iki bin yirmi bire ertelenmişti biliyorsunuz. O başladığı zaman e, güzel challenge videoları da gelecektir milli takım kadromla. Oy Ronaldo, Emre. Tekrardan Ronaldo ama Çağlar. Spikerin sesini çok kısmışım ve taca yolladık yanlışlıkla. Kornere yolladık. Spikerin sesini aşırı kısmışım ya. Eden Hazard değişikliği çok ilginç. Maçın başı. Gol yedik. Golü yedik. Arkadaşlar burada kontroller biraz daha değişik. on dokuz ile yirmi bir arasında oyunun oynanışı açısından çok fark var. Henüz e, alışmış değilim. Sık sık da maç yapmıyorum bu arada. Serdar Gürler pası. Bakın halen yirmi bir mantığıyla oynuyorum ama aslında diğer bu benim e, çok nasıl derler? Çok hakim olduğum bir oyundu zamanında. Tabi aradan yıllar geçiyor ve siz farklı oyunlarda oynayınca ister istemez böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Hakan pasını aktardı Emre Mor'a. Emre Mor defans arkası oynamaya çalışacağım. Enes'e. Enes çok güzel. Eric Bailly karşısında Enes Ünal. Enes. Enes çok güzel. Enes bir daha dönüyorum. Bir türlü o golü çıkaramadım ama Enes çok klas bir gole imza attı. Enes Ünal. Harika bir gol attık desek yeridir. Tekrarını izlemekte fayda var ama e, rakibimi de açıkçası çok da yormak istemiyorum. Fena gitmiyoruz.
Orada hata ne anlamadım. Çok iyi. Taç bizim. Ee, bu oyunda sık yaptığım bir şey var. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim? Emre Çolak unutmuş olabilirim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yalnız biraz geride kaldık. Morrison. Fena bir degaj değildi. Ya fena degaj diyorum. Fena bir uzun top değildi. Evet, ilk yarı bitti. Bitmesi lazım. Bitirmedi. Çok ilginç. Eric Bailly. Ya ilk yarıda biraz daha dengeli bir oyun var. Ee, onun kadro kalitesi benimkine göre çok ama çok çok yüksek. Gene de arkadaşlar ben bir şekilde direnmeye çalışıyorum açıkçası. Bakalım bizi neler bekliyor. Yani rakibimin kolay olduğunu söyleyemem açıkçası. Fena bir kadrosu da yok. Ve şu an için kötü de gitmiyoruz. Devam edelim. O zaman galibiyet gelebilir ama o galibiyet gelebilir dedikten sonra top kaptırmamız da hiç yakışmadı bize. Burak. Burak. Çok iyi pas. Tekrardan Burak. Bir türlü gelmiyor top. Morrison kendi kalesine. İnanılır gibi değil. Cesar Azpilicueta inanılmaz bir golü kendi kalesine attı. Tekrarını izlemekte fayda var. Bu çok ilginç. Daha öncesinde görmemiştim böyle bir şey. Şöyle kaydedelim. Rafael. Morrison. Ezequiel Garay. Garay bu arada e, zamanın iyi stoperlerinden bir tanesiydi. Tabii şu an aktif futbol hayatını sürdürüyor mu bilmiyorum. Çok tehlikeli geldi Ozan. Emre Mor iyi pas. Orada istediğimizi elde edemedik Garay. Tekrardan Mor. Cenk Tosun. Burak çok iyi pas. Enes. Enes. Kaleci. Korner. Korner bize üçüncü golü getirebilir. Abiciğim kornerleri unutmuşuz ya. Cem Karacan yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu bu. yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu. Bu arada kaleci e, Morrison falan diyoruz da Morrison dokuz numara formasıyla gözüküyor. Acaba bir e, challenge mi yapıyor? Şimdi acaba bir deneyeceğim uzaktan şutta. Onu çözebilmek için Emre Mor kaleye doğru ancak biraz uzak. Çok kaleciye de benzemiyor ya Morrison. Top bizde Emre. Çok iyi pas. Burak Yılmaz. Kaleci Morrison. yetmiş beş dakika geride kaldı. üç puan bizim ihtiyacımız olan tek şey. Eric Bailly hata yapmadı. Uzun top oynadı Ronaldo'ya doğru. Ronaldo o hata yapar mı? Cem Karacan.
Bir daha deneyecek orayı. Bir daha kurcalayacak Rafael. İyi pas Pizzi'ye. Pizzi gol gelir. Orada Serdar. Kritik müdahale. Salah çok iyi. Sinan Bolat. Kornerleri savunmakta güçlük çekmiştim ilk yarı. Ensue gene bir korner pozisyonu. İyi yolladık Emre. Şimdi gol. Emre Mor. Emre Mor. Emre neler yapıyorsun? Emre inanılır gibi değil. Bir daha Emre diyecektim ama. Yani öyle şeyler yaptı ki. <clears throat> Bir an için gol oldu zannettim. Pizzi. Ronaldo ya. Ronaldo. Çok büyük hata. Yani bir oyuncuyu, bir oyuncuyla hepsini çalıma dizmeye çalışıp e, kendisine resmen gol armağan ettim. <laughs> Bir de teşekkürler diyor ki haklı. Ah, ah. Hatadan berabere kaldık. Arkadaşlar güzel bir içerik oldu. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Facecam'li videolar ve tüm hızıyla diğer oyunların videoları gelmeye devam edecektir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.